Çok özür dilerim. Videoyu editlerken şunu fark ettim ki ben Airbus A310-100 uçağı demişim. Airbus A319-100 olması gerekiyordu. Hepinize merhabalar. Merhaba. Bugün Airbus A319-100 uçağını tanıtacağım. Bilgilerimi bu şekilde tuttum, aldım. Uçak bilgisi olarak kaydettim. Uçağımız Airbus A310-100 uçağı. Yolcu maksimum yolcu kapasitesi 157, bir yerde 132, bir yerde 157 olarak gördüm. Aklınızda tutabilirsiniz yani. Maksimum kalkış ağırlığı 70.000 kilo, 70 ton. 34 metre 10 santim kanat açıklığı var. En fazla uçabileceği yükseklik 39.800 feet, yani 12 kilometre 100 metre. Yakıt kapasitesi 58.5 kilo 5000 litre, yani 58 ton 500 kilo 500 litre yakıt alabiliyor. Birim maliyeti 89 milyon 89.6 milyon dolar. Menzili 6700 kilometre. Kargo için ekstra kanatlarına ekstra yakıt deposu ve işte koltuklar çıktığında bazı özellikler çıktığı zaman menzili 12.000 12.000 yok 12.000, bir dakika hatırlayayım. Yanlış olmaması lazım. Evet. 12.000 kilometre. 12.000 kilometreye çıkabiliyor. Neredeyse iki katı. Başka verebileceğim son sürati 771 kilometre hız. Ortalama sürati 821 kilometre hız. Yanlış söylemiş olabilirim. 871 kilometrede maksimum hızı var. Çok yakışıklı, çok güzel bir uçak. Türk Hava Yolları'na TC TLV tescilli olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Önde iki küçük, arkada 4 tane önden biraz daha büyük lastikleri var, iniş takımları var. İki tane jet motorlu.
Dün Airbus'un zaten özelliklerini çekip atmıştım. Gösterdiğim gibi yine buralarda yamukluk. Yani Boeing'e göre yamuk. Motorları Boeing'e göre değil de Airbus'un kendi üretiminde tamamen yuvarlak. Başka anlatabileceğim bir özellik yok. O zaman bay bay. Yani ne anlatayım başka?